Merhaba arkadaşlar. İkinci videomuzdayız. Dediğimiz gibi oyun yükleyin demiştin, demiştiniz. Ve yükledim. Oyunumuza bakalım. Super Mario arkadaşlar. Giriyoruz. Açtım ama oynamadım arkadaşlar.
Dökmeyelim orada ne var?
Şunları da istediğiniz gibi alabilirsiniz arkadaşlar.
Ya ayrılmaya koyacaksın evden dışarı çıkma derim.
Arkadaşlar oyunda kasma var. Çok iyi değil. Size fazla göstermeyeyim. Şöyle biraz ilerlere gidelim. Ama söz düzelecek.
Eve geldim ya, telefonun interneti gitti.
Sulardan geçiyoruz arkadaşlar. Zıplıyoruz. Top atıyoruz. Bak mesela ölüyor. Birisine daha atayım. O da öldü arkadaşlar. Mefta diyoruz. Arkadaşlar şu altında alınca daha çok paramız oluyor. Ama hiç uğraşmıyorum. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Arkadaşlar bak sadece beş beğeni diyorum. Bu videoya sadece beş beğeni gelirse ikinci bir videoyla karşınızda olacağım. Arkadaşlar beş beğeni ne ikine? Herkese görüşmek üzere. Üzere arkadaşlar. Bir dakika.